Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Allah razı olsun abi, ben şimdi geldim derneğe. Şimdi yolda konuşmuştuk. Ben yine e, şey olmasın diye dedim e, seni bir arayayım. Ayhan abi şu an burada e, iki, dört, beş tane sarı boncuklu kuşumuz var dizmişsin.
Evet.
Doğrudur abi.
Doğrudur, beş tane.
Aynen abi, beş tane sarı boncuklu burada beyazımız var abi.
Evet, onlardan bir tane o büyük erkek var, o uçmuş ama ben ışığını gördüm diye yatırdım yani şu anda sıktı yani.
Evet. Anladım abi.
He. Diğerler hepsi de uçmuştur.
Evet.
Ee, iki tane dişi, üç tane dişi var. Üçüsü de biri sefere geliyor. Hadi iki tanesi sefere geliyor, biri havai oyunda.
Ee, onlar hangileridir? Onları bizi, bize tanıtırsın. Biri sefere geliyor, biri de havai oyunda.
İki tanesi sefere geliyor, iki tane şey, bir tanesi havai oyunda.
Ee, anladım abi. Bunlar üç dişi iki erkektirler mi? Bak abla gene bir.
Aynen öyle.
Ee, e, tamam abi, bu sarı boncuklar hangi kümesin soyundan diyor abi?
Aynen öyle. Onlar ee, babası bizim incilerden
Evet.
şu anda oraya gönderdiğim büyük erkek var ya, onun yavruları.
Evet. Ee, ana?
Ee, anasıysa e, Kızıltepe Şeyhmus'un beyazı.
Anladım abi. Bir tarafı beyaz incilerdir, bir tarafı da Kızıltepeli Şıkmız Demir abinin beyazlarıdır bunlar.
Aynen öyle.
Tamam abi, tamam.
He, onlar tamam.
Yeşil dört tane var abi.
Evet, onlar ise e, o bir tane büyük erkek şapkalı şey, perçinli.
Evet abi.
Onun yanında da dişisi olacak. O da dördünü bir yere koy, zaten dişisi bellidir.
Dört tane yan yanadır şu an zaten abi.
Tamam. O yavru var bir tane, o yavru onlarındır.
Tamam.
O bir tane de ayrı tek kalıyor, o da dişidir.
Tamam, o tek dişi kalan ayağında öyle biraz mavimsi bir boncuk var. Doğrudur abi, yeşile benzer gibi. Çift çift boncuk var. Bir de halka bilezik var.
Doğrudur. O zaten yüzük benim yüzüğümdür. Benim adım Baygümüş yazar orada.
Anladım. Bu ana baba hangi kuşlardan diyor abi?
O da şöyle bizim e, geçen sene aldığım iki tane beyazlardan, incilerden aldığım iki tanesi de erkek çıktı.
Evet.
Ha, bu erkek onlardan biridir.
E bu erkek yine beyaz incidir. Dişi peki abi?
Dişi de gene beyaz incilerin yavrusundan ona vurmuşum.
E birbirlerine akrabadırlar.
Ha, onun yavrusu değil ama yani akrabasının yavrusudur.
Tamam. Erkek beyaz incidir, dişinin bir tarafı beyaz incidir.
Hayır hayır, ikisi de, iki tarafı da.
Her iki taraf da ana baba beyaz incilerden gelmedir.
Onlardan o dördü de ana baba beyaz inciler.
Tamam, o yeşil ayağında boncuk var. Bu ayağında mavi var.
He.
Bu diğer dördü dediklerin e, hangileri oluyor abi?
Bu yeşil yüzük olanlar dördü de aynı kandır. Ana babalar hani aynıdır. Sadece hani büyük küçük eşleştirmişim sadece.
E, bir tane beyaz yavru çaprazdır. Bu mor, mor boncuklu olanlar nedir abi?
Çapraz o yeşil yüzükler de çapraz, hani çaprazdır. Sadece kan aynıdır.
Abi e, sen şimdi yolda bana dedin dedin Şeyh Şakir abinin var. Ondan sonra sizin var.
O da var.
E, toparların var.
Bak bu
Biz bunu bir net bir şekilde söyleyelim abi. Hani alan abi kardeşlerimiz ona bilsin. Sen dedin dört tane öz beyaz incidir. O dört tane öz beyaz inci hangileridir abi?
E tamam bak ayağında yeşil yüzük.
Tamam. Tamam, yeşil boncuklu olanlar beyaz incilerdir. Doğrudur abi.
Aynen dört tane, dört tanedir evet.
E, sarı boncuklu olanlar
Sarı boncuklar babası incidir, annesi Şeyh Mustafa'nın, Şeyh Kızıltepe'nin.
tamam. Baba inciler ana tarafı şıkmız abi. Burada bir takım siyah var abi. Siyah boncuklu.
Evet.
Sanki takımdırlar da.
O siyah, siyah, siyah boncuklu eştirler zaten.
Evet bellidir. Bunlar sanki damızlık bir takımdır değil abi.
Aynen öyle. Ben onlardan kendime ayırtmışım, damızlık olarak ayırttım. Onları da size gönderdim dedim.
Bunları hiç uçurmuş musun abi?
Onları hiç uçurmadım. Aldığım gibi ben yavru aldım. Yavruları öldü, şey uçurdum. Eşliğe girdim.
Evet.
Ben size videosunu alacağım inşallah.
Ha, o videoları sende bekliyorum abi. O videoları da at ki maksat onları da ekleme yapalım.
E, tabii ki inşallah yayında paylaşacağım, arkadaşlar hepsi görsün.
Evet. E, aynen abi. Tamam, bunların soyu nesli hangi kümesten diye abi?
Onlar, onlar Topal'ın kuşlarıdır.
Bunlar Toparlardan. Toparlardan kimin kuşlarıydı abi?
Kim, e, neydi onun adı? Bedi, Bedi değil, o diğeri daha vardı. Neydi onun adı? Sakat olan vardı yani kuşları bıraktı.
Sakat olan, sakat olan.
E, adı neydi onun ya? Of, mübarek. E, neydi, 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 neydi onun adı ya? Mahmut muydu? Tam olarak bilmiyorum.
Onu öğreniriz abi.
Neyse öğrenir, sıkıntı. O kuşları bıraktı kümesi babaya söyle sonra.
Tamam abi. Bu mor boncuklular abi.
Mor boncuklar ise e, kapatandır.
Kapatanlardandır. Tamam.
Kapatandır, er, erkek kapatandır. O dişisi ise gene Kızıltepe Şeyhmus'undur. Ta kendisidir dişi.
Nasıl abi?
O Kızıltepe Şeyhmus var ya, dişi onundur gene.
E abi. Dişi onundur. Dişi onundur, erkek kapatandır he abi.
Erkek kapatandır. O yavrusu da yanında.
Tamam. Ortak çalışmasıdır. Yavru da ortak çalışmasıdır. Doğrudur abi.
O yavru da onlarındır.
Tamam, bir tane burada beyaz var abi boncuksuz.
Boncuksuz olmamalı. İşte o
Şarjım bitti. Abi şarjım bitti, dur nasıl yapalım?
Nasıl yapalım? Abi bunları da yayında soralım. Ee, ben video paylaşmıştım. Ben hepsini beyaz inciler olarak biliyordum. Yanlış yanlışmışım abi. Yanılmışım. O yüzden düzeltmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz yeşil boncuklular zaten telefonda Ayhan Gümüş abi dinlediniz. Bunlar öz beyaz incilerimizdir. Abi burada beş adet var. Bunlar yine bir tarafı Kızıltepeli Şıkmız Demir abime dayanan kuşlardır. Akşam Aran abi kardeşlerimiz bilsinler, tanısınlar. Burada bir takım toparlardan beyazlarımız var. Bunlardan zaten yine bir taraf Şıkmız Demir abinindir. Bir tarafı kapatanlardandır. Bunları da artık biz öğreniriz. Videolar geldiği zaman paylaşırım. Şu an beni kendisi arıyor ama ben telefonu açarsam yayın kesilecek. Gerisini ek yaparız benim değerli abi kardeşlerim. Allah'a emanet olun.